Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde U C nasıl kazanabiliriz onu göstereceğim. Hiç para vermeden kazanacaksınız arkadaşlar. Bu hile değildir, bir kampanyadır, yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk önce yapmanız gereken, benim açıklama kısmından vermiş olduğum linkten Hop uygulamasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra videoyu kesinlikle atlatmayın arkadaşlar. Videonun içinde önemli anlar olacaktır. Atlatıyorsunuz üç beş saniye geç, daha az izlemek için. Sonra videoyu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Siz güzel bir şekilde izleyin, yapacaksınız. Hop uygulamasını indirdikten sonra üye oluyorsunuz veya giriş yapıyorsunuz. Size giriş yaptığınız zaman bir tane referans e, referans girme yeri gelecektir karşınıza. Siz referans girme yerine benim açıklama kısmına bırakacağım ve yorumlara sabitleyeceğim bir tane referans numarası var. Siz onu buraya giriyorsunuz ve size siz beş paracıkla başlıyorsunuz. Sonra evden ailenizin, annenizin, babanızın, ablanızın, abinizin neyse onlara da davet ettiğiniz zaman size bir on, toplamda on paracık gelecektir. Onlar da sizin referans numaranızla e, giriş yaptığı zaman sizlere toplamda on paracık geldi değil mi arkadaşlar? Siz bu uygulamayı klonlarsanız bir önceki videomda da göz atabilirsiniz. Bu uygulamayı klonlayarak bir sürü e, katlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim şu anda on paracığım var. Şimdi bu on paracığı sizlere nasıl kullanacağız onu göstereceğim bu videoda. Ben zaten bu videonun ilk versiyonunu çekmiştim. Bu anlayamayanlar için daha kısa bir özet. on paracığı, on paracığımız var şu anda. Benim referansımla girdiğiniz zaman beş paracıkla başlıyorsunuz. beş paracığınız var benim referansımla girdiğiniz için. Siz bir kişiyi de davet ettiğiniz zaman onun da referansını girin ve sizlere toplamda on paracık verecektir. Bu on paracığı nasıl kullanacağız? Bu videoda onu anlatacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada Q R kodun bölümü var arkadaşlar. Bu Q R kodun bölümünü kopyalıyorsunuz. altmış saniye süresi var. Sonra açıklama kısmında linkini bırakırım. Sizlere bir tane Perdigital diye bir tane uygulama var. Perdigital uygulamasına giriş yapıyorsunuz Google Chrome üzerinden. Ben Google Chrome üzerinden giriş yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hata verebilir. Perdigital yazdığınızda ilk perdigital nokta com'a giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra burada hesabınız yoksa üye ol, hesabınız varsa giriş yapın. Ben bir önceki videoda kayıt olduğum için giriş yapacağım arkadaşlar. Ben hemen giriş yapıp şu anda girişimi yaptım.
Evet arkadaşlar, geliyorum.
Siz, sizler buradan nasıl U C alacaksınız? Videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Buraya geldikten sonra ürünler bölümüne tıklıyorsunuz. Ürünler bölümüne tıkladıktan sonra online oyun app'ine tıklıyorsunuz ve buradan P U B G Mobile U C'yi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra şöyle aşağı gelelim. Burada altmış U C'ye sekiz buçuk T L, sizin toplamda on T L'niz olacak. altmış U C sekiz buçuk T L'yi sepete ekliyoruz.
Ekledikten sonra sepetin bölümüne geliyoruz. Ben iki tane ekledim. Hemen bir taneye geleyim. Burada Hopi ile paracık kazanma diyor. Hopi ile paracık e, kazanmaya tıklıyorsunuz. Burada Hopi kimlik numarası. Bunu tekrardan Hopi uygulamasına gidip Q R kodu bölümünden kopyalıyorsunuz. altmış saniye süresi olduğu için Hopi kimlik kodunu buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra devam et. Şöyle bekleyelim. Burada ne diyor? Kullanılacak paracık miktarı. Siz buraya sekiz buçuk yazıyorsunuz. altmış U C. Şöyle sekiz buçuk yazalım. Devam ete tıklıyoruz arkadaşlar. Ve alışverişi tamamla. Bekliyoruz. Dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şu an siparişiniz sonuçlanmıştır. Benim burada e-pinim gözüküyor. Bu e-pini alıp kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bitti mi bitmedi. Videoyu atlatmayın. Buraya geldikten sonra buraya Mitsubishi, Mitsubai yazıyorsunuz arkadaşlar. Mitsubai'yi yazıyoruz. İlk çıkan sekmeye giriş yapıyoruz. Bu uygulamalar kesinlikle güvenlidir. Telegram kanalıma da gelip oradan da yapamayanlara yardımcı oluyorum. Şöyle bekleyelim. Geldikten sonra hesabın bölümüne tıklıyorsunuz. Buraya giriş yapacaksınız. Kayıt e, hesabınız yoksa kayıt olun arkadaşlar. Ben hemen kaydolup geliyorum. Şu anda Mitsubai uygulamasına giriş yaptık. Yaptıktan sonra P U B G Mobile incele bölümüne bir defa tıklıyorsunuz. Burada hesabınız yoksa hesabınızı oluşturun ve giriş yapın. E-pin bölümüne geliyoruz. Buradan siz de oyuncu e-pin, e, oyuncu doğrulama kodu istiyor. Yani oyuncu no'yu istiyor. Burada siz de I D'nizi giriş yapıyorsunuz ve buraya e-pin, e, az önceki kopyaladığımız e-pin'i buraya yapıştırıyoruz. Ben şimdi ben şu anda P U B G Mobile'de kaç U C'm var onları size göstereyim ki videomuz kanıtlı bir şekilde gerçekleşsin. Gördüğünüz gibi şu anda benim beş U C'm var. I D'nizi buradan kopyalayabilirsiniz oyundan. I D'nizi yazıyorsunuz. Şu anda beş U C'miz var. E-pinimizi de kopyalıyoruz.
Evet, tamam işaretine
Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gönder işaretine göndere tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda hesabımızda altmış beş U C aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç para vermeden ücretsiz bir şekilde U C'lerimizi yükledik. Videomuz bu kadardı. Sınırsız internet videosu için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Video işinize yaradıysa bana destek amaçlı like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hilebaz adamla daha çok kazanmaya varsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.